Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün on ikinci üniteye geldik Allah'ın izniyle. Ee, şimdi biz daha önceki derslerimizde mübteda ve haber konusunu işledik. Mübteda ile haberle alakalı temel bir kural söylemiştik. Mübteda ile haber bir bütünün parçaları olduğu için ikisinin arasında uyum olması gerekir. Mübteda ile haber bir bütünün parçaları oldukları için mübteda ile haber ile fiil ile fail bir bütünün parçası gibi kabul edilir. Tek bileşik gibi düşünebilirsiniz. Aralarında uyum olması gerekir. Uyumdan kastımız neydi? Yani mübteda müfret ise haber de müfret olur. Mübteda tesniye ise haber de tesniye olur. Mübteda cemi ise haber de cemi olur. Müzekkerse müzekker olur, müennesse müennes olur. Bunun bir istisnası şudur. Eğer mübteda akılsız bir çoğula delalet ediyorsa haber müfret müennes gelir. Mübteda akılsız bir çoğula delalet ediyorsa haber müfret müennes gelir. Hangi cemi türü olursa olsun fark etmez. Eğer akılsız bir varlığa delalet ediyorsa mübteda, haber o zaman ne gelir? Müfret müennes olarak gelir. Geçen dersimizde hatırlarsanız demiştim, bu akıllı akılsız kısmına dikkat edin. Bu detay olarak bir sonraki dersimizde gelecek. Bu başka yerlerde de işimize yarayacak. Yani normalde mesela sıfat ile sıfat mevsuf arasında yine uyum ilişkisi vardır. Bunu ileride göreceğiz. Ama bunun istisnası nedir? Eğer sıfat akılsız bir, e, özür diliyorum, mevsuf akılsız bir varlıksa onun sıfatı da yine müfret müennes olarak gelir. Burada da mübteda haber babında da aynısı geçerli. Mübteda akılsız bir varlığa delalet ediyorsa haber ile mübteda arasında sayısal yönden uyum olmaz. Haber her zaman müfret müennes gelir. Neden? Çünkü Araplar akılsız çoğulları tek bir birey hükmünde kabul ederler. Araplar akılsız çoğulları bir kişi hükmünde kabul ederler ve müennes olarak kabul ederler. Haliyle onun sıfatını getirdikleri zaman veya onun haberini getirdikleri zaman da lafız her ne kadar görüntü itibariyle cemi olsa da Araplar onu müfret ve müennes kabul ettikleri için onun haberini de müfret ve müennes olarak getirirler. Şimdi örneklere dikkat edelim. Sayfa seksendeki örneklere.
Birinci örnek el kutubu mufidetun. Kitaplar faydalıdır. Şimdi daha önce görmüş olduğumuz kuralları dikkatli bir şekilde inceleyin. Önce ben bu cümlenin cinsini tespit etmem lazım. Bu cümle bir isim cümlesi midir, fiil cümlesi midir? Çünkü cümlenin yapısına göre öğeleri değişecek. Bakıyorum bu cümle isimle başlamış. Niye? Çünkü başında eliflam, eliflam var. Demek ki bu bir isim cümlesidir. Şimdi o zaman mübteda ile haberi birbirinden ayırmam lazım. Hangisi mübteda, hangisi haber? Ne yapıyordum? Önce bakıyordum. Başında eliflam olan mübteda, nekire olan haberdi. Ya da kendisiyle başlanılan, cümlenin başında olan umumen mübteda, sonradan gelen haberdi. Veya anlama bakıyordum. Kendisinden konuştuğum cümlenin öznesi olan e, mübtedaydı. Burada kitaplara tekabül ediyor bu. <clears throat> Yargı, hüküm bildiren kelime ise haberdi. Burada da mufidetuna tekabül ediyor. Mufidetun. Şimdi yalnız burada bir şey dikkatimizi çekiyor. El-kutubu kelimesi cemi bir kelime. Cemin hangi kısmına giriyor bu? Cemi teksir kısmına giriyor. Cemin cemi teksir kısmına giriyor. Kitap akıllı bir varlık mıdır? Değildir. Yani normal yapılan tasnife göre, biz bunu kabul etmesek de normal yapılan tasnife göre kitap akılsız bir varlık olarak kabul ediliyor. O zaman bunun cemi olan kelime müpteda cemi olduğu için haberi de cemi olacak diye bir kaide yok. Bunu ne olarak getireceğiz? Müfret, müennes olarak getireceğiz. Yani el kutubu mufidune e, demeyeceğiz. Onun yerine ne diyeceğiz? El kutubu mufidetun. Kitaplar faydalıdır diyeceğiz. Müfret, müennes bir haber getireceğiz. Mufidetun kelimesi dikkat ederseniz e, müfret ve müennes bir kelime. İkinci örneğimize bakın. El imaratu, apartmanlar, binalar. Dahmetun, büyüktür, kocamandır. Şimdi el imaratu kelimesi e, cemi müennesi salim. Cins olarak müpteda, cemi müennesi salim. Ama dikkat ederseniz akılsız bir varlığa delalet ediyor. Yani apartman akıllı olmayan bir varlık. Haliyle şimdi ne yaptık biz? Akıllı olmayan bir varlık olduğu için bunu haberini müfret ve müennes olarak getirdik. Dihamun demedik mesela. Değil mi? Dahmetun dedik. Müfret ve müennes olarak getirdik. Sebebi sorulsa niye burada müpteda ile haber arasında uyum yok? Çünkü diyeceğiz müpteda cemi ve akılsız bir varlığa delalet ediyor. Araplar da akılsız varlığa delalet eden bu bitki olur, hayvan olur, nesne olur. Fark etmez. Eğer akılsız bir varlıksa hangi cemi türü olursa olsun onun haberi müfret müennes gelir. Yine mesela burada es-sinune yıllar madiyetun e, geçiyor demiş. E, buna geçer diye düzeltseniz daha doğru olur. Bunun tercümesini geçiyor değil de geçer diye düzeltseniz daha doğru olur. Çünkü e, müştak isimler ismi fail gibi geniş zamana delalet ederler. Geniş zaman delalet ettikleri için o daha doğru doğru olur. Es-sinune yıllar madiyetun. Mesela Arapçada tam karşılığını verse geçendir dememiz lazım. İlk derste anlatmıştım. Bunun da Türkçe'de bir karşılığı ismi fail olduğu için bunun da Türkçe'de bir karşılığı yok. Mecbur Türkçedeki bir karşılığını bulmamız lazım. Uygun bir karşılık. Ona da geçer veya geçiyor e, diyebiliriz. Es-sinune kelimesi yıllar, bu da cemi bir kelimedir. E, fakat akılsız bir varlığa delalet ettiği için e, bunu ne olarak kabul ediyoruz? Müfret müennes gibi kabul ediyoruz. Tek bir varlık gibi kabul ediyoruz. Haliyle bunların e, haberi olan kelimeyi de müfret ve müennes olarak getiriyoruz. Yani madin kelimesini mü müennese çeviriyoruz. Madiyetun diyoruz. Geçendir diyoruz. Bu bir şey. E, bu bir kural. Burada bir, birkaç şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bir, cemin cinsi önemli değil. Yani kutup cemi teksirdi. El-imaratu cemi müennesi salimdi. Es-sinune de cemi müzekker ama mülhak. O ayrı bir konu. Siz cemi müzekker olarak kabul edin. Onu daha sonra göreceğiz. Cemi müzekkere mülhak olanlar. Ee, üçünün de ceminin cinsi önemli değil. Delalet ettiği anlam cansız, akılsız bir varlığa delalet ettiğini düşündüğümüz için haberlerini müfret ve müennes olarak getirdik. Ee, genel kuralımız da bu yönde diyebiliriz. Şimdi sayfa seksen birde isim cümlesi örnekleri demiş. Ee, mübteda akılsız çoğul cemi teksire örnekler vermiş. Yani cemi teksir akılsız olanlara örnek vermiş. Mesela el buyutu kebiratun. Evler büyüktür. Ee, burada dikkat ederseniz el buyutu kelimesi cemi bir kelime. Mübteda cemi bir kelime. Cemiden hangi cemi türüne giriyor? Cemi teksir türüne giriyor. Beytun, buyutun, fuulun kalıbında gelen cemilerden bir tanesi. Biz onun haberini getirirken ya bu mübteda cemi, biz bunun haberini de cemi yapalım. El buyutu işte kibarun e, diyelim demiyoruz. Ne diyoruz? El buyutu kebiratun. Müfret müennes bir şey getiriyoruz. Haber getiriyoruz. El buyutu mübtedadır, merfudur, raf alameti dammedir. Kebiratun haberdir, merfudur, raf alameti aynı şekilde sonundaki dammedir. Yine dikkat edin. El kilabu köpekler, müfterisetun. Müfteris parçalayıcı demek, yırtıcı demek. Burada vahşidir. Bu da doğru bir karşılık vermiş. Yani yırtıcı, saldırgan bir hayvan olduğunu ifade etmek için. El kilabu kelbun kelimesinin çoğuludur. Kelbun köpek demektir. Demek ki müptedamız e, cemidir. Cemi teksir kalıbındadır. Fialun kalıbında gelen cemilerimizden bir tanesidir. Şimdi biz bunun, bu cemidir. Biz bunun haberini de cemi olarak mı getireceğiz? Aralarında uyum olsun diye? Hayır. Çünkü bu bir hayvana, yani akılsız bir varlığa delalet ettiği için bunun haberi de müfret ve müennes olarak gelmiş. Dikkat ederseniz mufterisetun şeklinde gelmiş. Yani müfterisun vahşidir, yırtıcıdır, parçalayıcıdır kelimesi sonuna ta-i marbuta getirmişiz. Mufterisetun şeklinde haber olarak yapmışız. El-kilabu mübtedadır, Merfudur, raf alameti dammedir. Mufterisetun haberdir, merfudur, raf alameti raf alameti dammedir. Bunlar örneklerimiz idi. Sayfa seksen üçte de isim cümlesi örnekleri demiş. Mübteda akılsız çoğul cemi müennes. Bu defa da cemi müennese e, örnek vermiş. Şimdi dikkat edin. Demiş ki es-seyyaratu arabalar galiyetun pahalıdır. Arabalar pahalıdır. Es-seyyaratu mübtedadır. Cemidir. Cemi, cemin cinsi de cemi müennesi salimdir. Sonuna atun eki getirdiği için. Bunun haberini biz kullandığımız zaman ya mübteda cemi, biz bunun haberini de cemi yapalım demiyoruz. Çünkü araba akılsız bir varlığa delalet ettiği için bunun cemini de e, müfret müennes olarak e, getiriyoruz. Galiyetun diyoruz. Yani galin kelimesinin sonuna bir tane tay marbuta ekliyoruz. Galiyetun kelimesine dönüştürmüş oluyoruz. Arabalar pahalıdır. Es-seyyaratu mübtedadır, merfudur, ref alameti dammedir. Galiyetun haberdir, merfudur, ref alameti dammedir. El-ka'atu, bu el-ka'atu ka'atun kelimesinin çoğulu. Ka'a salon anlamına geliyor. Tabi bu salon bizim Türkçe'de kullandığımız evlerin salonu gibi değil de böyle bu tip bir salon. Yani böyle geniş alan, amfi gibi düşünebileceğiniz salonlar için kullanıyoruz. Yoksa bizim Türkçe, yani Türkiye'de evlerde kullanmış olduğumuz salon anlamında kullan, hol anlamında kullanmıyoruz. Yani daha ziyade bunu böyle amfi gibi geniş konferans alanları gibi geniş salonlar için, düğün salonları gibi geniş salonlar için kullanıyoruz. El-ka'atu bunun çoğulu cemi teksiri, şey, cemi müennes salimi el-ka'atu e, salonlar. Cemi olmasına rağmen biz bunun haberi olan rahbetun, ferahtır, geniştir e, anlamına gelen kelimeyi, merhaba da bu kökten geliyor zaten. Merhaben diyoruz ya, merhaba. O da rahbe kökünden geliyor. Yani genişlik, ferahlık anlamında. Karşıdakine vaatte bulunuyorsun. Merhaba, yani hoş geldin, safa geldin, geniş geniş geldin, rahat olabilirsin anlamında kullanıyoruz. Onu da müfret müennes olarak getirmişiz. Rahbetun demişiz haberi. Müfret müennes olarak getirmişiz. Sebep, çünkü ka'a kelimesi veya ka'atun kelimesi her ne kadar cemi olsa da delalet etmiş olduğu anlam e, akılsız varlıklar için olduğu için haberleri de müfret ve müennes olarak gelmiş diyebiliriz. Siz zaten buradaki örnekleri yapabilirsiniz. Kalan örnekleri yapabilirsiniz. Peki size ben bir soru sorayım hepinize. Şimdi akıllı şehirler inşa ediyorlar, öyle diyorlar. Şehir akıllı olsa haberin nasıl gelecek?
Şehir akıllı gelseydi o zaman e, cem Cem, e, haberi de e, cemu teksir olarak gelecekti.
He he. Tamam. Yok öyle olmaz. Şehir akıllanmayacağı için yani şehre akıllı demekle şehir şey olmaz, şehir akıllı olmaz. Onu espri olsun diye söyledim. Tamam. Çünkü burada bizim için kelime mesela akıllı telefon diyelim ki olsa haberine gelecek, müfret müennes gelecek. Yani telefonu akıllı dememiz telefonu akıllı yapmaz. O akılsız bir varlık cihaz olarak o işin şey ee, esprisi diyelim. Tamam. Allah razı olsun. Şimdi ben size bir ödev vereceğim buradaki ödevlerin haricinde. Bunu, bu söylediğim ödevi kitaplardan da araştırabilirsiniz. İnternetten de araştırabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'in kendisinden de araştırabilirsiniz. Bana herkes kendi araştırmasını yapsın. Üç tane Kur'an-ı Kerim'den örnek istiyorum. Üç tane Kur'an-ı Kerim'den örnek istiyorum. Bu anlatmış olduğum konuyla ilgili üç tane örnek istiyorum. Yani mübteda akılsız bir cemi olduğu için haberin müfret müennes olduğuna dair üç tane örnek istiyorum. Anlamıyla beraber, e, irabıyla beraber. Yani nereden araştırdığımızın önemi yok. Üç tane örnek bulacağız. Birilerine sorabilirsiniz. Bulacağız inşallah.